Toplama yarışı başlıyor.
Evet canlar, bugün en çok parçacık toplayan en büyük olacak ve biz en çok parçacığı toplayarak büyüyeceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Oyuna başla dostum, güzel playeriz. Oyuncu aile yaparız ismimizde, toplayacağız.
Ben de dedim bir tek biz mi varız direkt birinci olunca.
Hayır yo hayır, direkt bir dakika.
Çöp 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 çöp.
Onlardan alabiliyor muyuz bilmiyorum. Geri koymam gerekiyor mu onu da bilmiyorum. Bu bölümde bir koymadan toplayacağım ya da koyayım ya, bu sefer dışarıda falan kalır. Güzel.
Bence kendi alıyor.
Bence de en son kendi alıyor canlar. Şu an bu bizi güçlendirecek. Bak ne olduk biliyor musun?
Oo, kahraman.
Şu an kahraman olduk. Ya bunun ismi Kaptan Amerika.
Demir adam. Ha yok, <laughs> Kaptan Amerika mı?
Kaptan Amerika ne yapıyor bunu? Yenmem gerekiyor. Sen Hulk mu oldun? Sana var ya şey, güzel.
Ya o sana vurdu.
Ben de ona vurdum.
Ha.
Sen de mi Kaptan Amerika'sın?
Ha ben sana vurdum.
Ama ben büyük Kaptan Amerika'yım. Güzel.
Nerede kafasına?
Sonra utanıyorlar, kese kağıdı giyip gidiyorlar. Ben diyorlar süper kahraman olamadım. Şimdi de Iron Man olabiliyoruz canlar.
Kahraman.
Süper. Başla. Aa, ismimizi yazabiliyorduk, unuttum.
Tır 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 tır.
10 var. 10 var. Bunu alalım.
Al sen.
Süper. Şimdi de Iron Man olacağım. Güzel canlar.
Şimdi şey yap. Onlara bir vur bakalım.
Onlara aynen ellerindekini alabiliyor muyum? Dostum şu elindekini alayım.
Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding dong.
Oo güzel. O çok zayıf kaldı ama. Sen elindekini de al. Bunlar var ya küçücük bir şey kalacaklar.
<laughs>
Ben kocaman oldum canlar. Iron Man olayım lütfen.
Woohoo!
Rastgele seçiliyor şansı. Iron Man güzel güzel.
Hop!
Sonra hepimizi parkura gönderiyor ama biz bayağı büyüğüz, onlara baksana. Siz kendi aranızda kapışın.
Ayağımızla ezeriz.
Ben Iron Man olduğum için bomba atabiliyorum zaten.
Oo, ateş atıyoruz.
Hepsinin özelliği farklı. Biz uzaktan bak o da kalkan atabiliyormuş. Hepsinin ayrı özellikleri varmış.
Aynen.
Oo Makarina.
Maria Garigi, Maria Benita.
<laughs> La Iron Man roman değildir ya.
Ya olsun, ne olur ki, ne olur ki.
İsmimizi yazalım canlar. Şurada hemen güzelce.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Süper süper, devam et. Gönder gelsin dostum. Çarpı 2 var. Kimse gelmesin. Burada gelecek olurlarsa girerim. Dur çarpı 2.
Oy,
Baya... Gelme.
doluyor ama.
Gelme gelme. Tamam güzel.
Ha, aldık mı?
Aldım aldım çarpı. Bayağı iyiyim. Artı 9'u da alayım.
Artık.
Canlar ben şu an süper bir şeyim. Sen de düşür.
Dım, ding, dım.
Oy şunları da toplarsam var ya.
Ay, ona yacık oldu.
Ona çok yazık oldu da ben bayağı büyüğüm şu an.
Ona yacık oldu, yacık oldu.
Dev gibi bir şey olacağım. Güzel, ne olacağım? Yeni bir şey yok sanırım. Yine mi Iron Man olacağım? Kaptan Amerika mı? Kaptan Amerika.
Kaptan.
Güzel.
Kaptan, kaptan.
Ben bir kenarda bekleyeceğim. Siz bir kapışın hadi. İzleyeceğim ama size.
Evet.
Kapışmıyor musunuz siz? Bana gelme. Bana gelirseniz size var ya kalkan, tek kalkanlı kişiniz var. Ha, kapışın. İkiniz de şöyle. Hop.
Abilerin şeyini izliyor.
Ya var ya bir kalkan işleri var ya. Hiç zorlanmıyoruz canlar. Ya 5 katı filanım onların.
Bak ama Kaptan Amerika'dır Roman. Maria.
<laughs> Hulk geldi sanırım. Bu bölümde de Hulk olacağız. Güzel, gönder gelsin. Süper canlar. Artı 7 ile başlıyorum. Girmesin kimse.
Oy.
Size var ya bu, vermem. Vermem dostum.
Yacık, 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 yacık.
Güzel güzel güzel. Dönsene, bir şey konuşacağız.
Yacık, yacık, yacık. Çabuk öbür moru da al.
Güzel, onlarınkini almak var ya çok iyi oluyor. Bir anda çok döküyorlar ortaya. Canlar şu an Hulk olarak dev olacağız yani.
Ya yacık, yacık.
Hepsine de acıyorum bir taraftan.
Güzel ama yapacak bir şey yok dostum. Süper kahramanız. Bence Hulk gelecek yeni geldiği için. Aynen. Gönder gelsin. Bir şey söyleyeyim, hepimiz Hulk'uz.
Hepimiz yeşil adamız.
Güzel. Ne yapıyorum?
Ne yaptık?
Şu an ne atıyorum bilmiyorum da bayağı böyle patana putana ona buna atıyorum. Sana da atarım. Sana da atarım. Taş atıyorum sanırım.
Sen küçük olduğunda denk gelmiyor herhalde.
Aynen, denk getiremiyoruz. Bildim birkaç vuruşta diye gidiyoruz. Hulk da oynuyor. Şimdi de şey gelecek. O zor geliyor bak bu biraz daha.
Anca doluyor.
Flash. Aynen Flash geliyor. Flash hızlı olmasıyla önüne ne gelecek bilmiyorum.
Dolması yavaş. Bu flash dolması çok yavaş.
Yavaş. Güzel. Paraya harcayacak bir şey yok yine canlar.
Ah mıknatıs.
Magnet aldık, süper. Topla dostum.
Bu nasıl magnet ya? Bu mıknatıs ya.
Güzel, çarpı 3'te şu an kimse yok. Ben şunu var ya aldığım zaman 146 oldum. Dostum mor seni bir gözüme kestirdim. Onları bir alacağım. Şurayı bir toplayacağım.
Alamadık.
Alıyorum alıyorum, hepsini alıyorum. Ya şu an canlar ya bilmiyorum, en büyüğün de büyüğüm. Baksana onlarınki durdu, ben hala büyüyorum.
Geliyor.
Hala büyüyorum.
Kocamanız kocaman.
Şu an şovun da şovuna çıktı olay, artık nereye gidecek bilmiyorum, daha da büyümüyor artık.
Daha büyümüyor evet. Bu kadar.
Ne gelecek bilmiyorum da bayağı zirvedeyiz şu an canlar. Gönder gelsin dostum.
Oh, onlar görünmüyor bile.
Iron Man'im. Süper süper, çok iyiyim.
Boşver elleme. Kendi kendilerini yesinler.
Bunlar karıncalar tepişir. Güzel.
Filler tepişir, karıncalar ezilir.
Tamam, filler biz filiz evet.
Biz tepişirken karıncalar eziliyor.
Şunlara var ya biraz ona biraz ona biraz ona.
Oy oy deyip gidiyorlar.
Oy oy gidiyorlar. Ya biz bayağı iyiydik canlar. Flash'ı görebileceğiz mi merak ediyorum. Bunu daha 5-6 oyun daha oynamam lazım.
Flaşı görelim lütfen.
6. bölüme başlıyoruz. Süper canlar. Topla topla topla. Mıknatıs severiz.
Yine biz harikayız. Yine biz.
Mıknatıs severiz. Mıknatıs. Tamam, bu
Bak koyanlar çok akıllı.
bölümde bırakmayacağım, karışmayacağım size diyordum da yanlışlıkla yine geldik.
Bak. Mor çok akıllı. Topluyor bırakıyor, topluyor bırakıyor.
Aynen. Neyse bıraktım canlar.
Pembe de öyle yapmış.
Bir büyüsünler onlar da. Ya onlar da büyüsün de kapışacak birileri olsun.
Yacık diyorsun yani.
Yazık.
<laughs>
Yazık. Gerçekten yazık. Ama biz her seferinde zaten bayağı iyiyiz. Ne gelecek? Iron Man. Biraz önce de Iron Man gelmişti.
Evet çok oynadık. Herkes de olabilir.
Şimdi rastgele geliyor bence de, evet.
Herkes de mi o var? Aa, yok bu farklı.
Dostum sen kimsin bilmiyorum ama ben... Aa, Thor'muş o. Ya kapışmayın, ben zaten yeneceğim sizi. O da Iron Man ama benimkiler büyük olduğu için rahat bir şekilde yeniyorum.
Diyen gidiyor.
Süper canlar, 2 bölüm sonra Flash'ı da açacağız. Onu da görmek istiyorum. Gönder canlar. Gönder gelsin. Süper. Sonraki bölümde yeni bir şey mi gelecek? Boss mu gelecek acaba? Bak bölüm bayağı büyüyor.
Lütfen lütfen. Boss gelsin lütfen.
Şu artı 10'u alalım. Harita bayağı büyüdü. Süper canlar. Toplayabildiğim kadar toplayacağım. Karışmayacağım onlara.
Hadi siz de toplayın. Hadi acıdık size biraz da siz toplayın hadi.
Güzel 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 güzel. Aynen aynen, karışmıyorum. Bak karışmayacağım dedim ama geldin çarptın ya.
Hiç de götürmemiş ya. Evine hiç de bırakmamış.
Evine hiç bırakmamış, hiç düşünmemiş canlar onu bırakması gerektiğinde biz bayağı iyiyiz yine.
Yine çok devasa büyüdük.
Süper.
Ya onların beni yenme şansı yok ama bu sefer ne olmak istiyorum biliyor musun? Hulk. Yine şey Iron Man.
Hulk da gelmedi. Neden hep bize Iron Man geliyor?
Bilmiyorum, Iron Man'i severim ama hep de gelmez. Tamam, sizi hızlı yeneceğim dostum. Sana 3 tane, sana da 3 tane.
Sana da 5 tane, sana da acık ayağımı vurayım sana.
Sana da 2 tane. Kolay artık diyorum ya, bizim için bayağı bir kolay bir hal aldı. Şimdi bu bölümde yeni bir şey gelecek, onu görmek istiyorum.
Son 20.
Bu ne? Mesela yeni bir şey geliyor canlar. Bu ne onu bilmiyorum.
Gelse keşke, göremiyoruz ki.
Aa, flash bu ne? Hızlanabiliyorum. Hızlandım. Oo çok iyi. Eksi varsa geçmeyeyim.
Artık siz hiçbir şey toplayamayacak.
Yani bence de ben çok iyiyim.
<gasps>
Bir de çarparsam da zaten hiç toplayamazsınız. Yapacak bir şey yok dostum. Bu yeni biriyle mi kapışıyoruz?
Allah'tan çarptığını. Kim kim? Topla şuraları.
Ya bölümün amacı neydi? Ben bölümün amacını anlamadım. Tam çarpmayacağım size dostum. Onlar birbirlerine çarpıyorlar ama.
Onlar da fena.
Yapacak bir şey yok. Onlar da fena.
Onlar da fena.
Yapacak bir şey yok. Bir bakalım canlar. Güzel güzel. Gönder gelsin. Hulk olalım. Yine Iron Man.
Hayır ya.
Hepsinde Iron Man oldu da bu bölümün amacını anlamadım. Sonunda boss mu gelecek acaba?
Gelsin.
Sana şöyle bir 3 tane dostum. Sana da şöyle bir 3 tane. Sana atarken 3 tane öbür tarafa gidiyorum.
Bize de hiçbir şey olmuyor herhalde.
Sana da şöyle 3 tane. Bana bir şey olmuyor ya. Ben iriyim zaten. Gel dostum. Flash bak. Flash çok hızlı. Nani ya nani ni.
Oy verdi gitti.
<laughs> Güzel, bu bölümde Flash'ı açtık. Sanırım Flash'ı mı görmemizi istiyor oyun?
Görelim.
Ha, bir şey olmadı çünkü bölümde.
Gönder, gönder, gönder gelsin.
Orayı geçtik ama ne işe yarıyor bilmiyorum. Çarpı 2'ye gidiyorum canlar. Magneti alacağım. İnşallah çarpı 2 almaya gitmez kimse. Girme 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 girme. O benim.
Gidecek.
Güzel, 43 oldum. Yazık ya, sarı ne çekti ya.
Yazık, vura vura bir hal ettin ya sarıya.
Sarı pişman oynamıyorum ben diyecek ya. Hiç toplayamadı. Allah'ım sarıya vuran vurana.
Arada kaldı ya.
Sarı hiç toplayamadı bak.
Niye vuruyorsun hala, ondan göründüler bugün sana.
Merak ettim hiç toplamazsa nasıl olacak diye. Güzel, sarı hiç toplayamadı canlar.
Yerde kaldı Titan. Yazık yazık.
Güzel, biz yine bayağı topladık. En büyük biziz. Süper, gönder gelsin dostum. Flash gelsin. Flash'ı aldık çünkü.
Evet.
Flash'a bakmak istiyordum. Bunun da amacı hızlı yani. Yapacak bir şey yok. O da bayağı hızlı olacak. Yo, o kadar da hızlı değil.
Sarı yok.
Yani diğerlerine göre hızlı ama çok da şey değil.
Bak şu yerde fışık fışık atan sarı.
Sarı mı? Yazık bu da ama hepsi roman. Canlar oyun bayağı farklıydı. Bu tarz oyunlar sık sık gelsin isterseniz güzel beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.